Merhabalar. Sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar. Yepyeni aya ve yepyeni haftaya hoş geldiniz. 1-7 Eylül haftası. Bakalım hayatınızda hangi konular gündem olacak? Gün gün size bilgilerini veriyor olacağım. Bir ay tutulmasına yaklaşıyoruz. Bakalım onun etkileri hayatınızda hangi konularda kendini gösterecek? Soru cevap ve haftanın tavsiyesi videoda yer alıyor olacak. Lütfen odaklanın, uyumlanınız. Halen takip etmeyenleriniz varsa içinizde lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoları izledikten sonra güzel beğeni ve yorumlarınızı da videoların altına bırakmayı ihmal etmeyiniz. YouTube'da izlerken hype özelliğini çıktığında destek için gönderenlere ayrıca teşekkür ediyorum. Sizler de bu özellik gördüğünüzde gönderirseniz memnun olurum. Teşekkürler hediyelerini gönderenlere gerçekten teşekkürler. Sizler de kanala destek vermek için teşekkürler hediyelerini gönderebilirsiniz. Güneş yükselen ay burcunuza göre kanalımdaki videoları haftada 2 defa izlemeyi sakın ihmal etmeyiniz. Verdiğim güncel ve ileriki zamanlı bilgiler ışığında hayatınızda nasıl bir yolculuğa çıktığınızı videolarımı izledikçe anlıyor olacaksınız. Özellikle daha o hafta gelmeden videoyu izliyorsunuz. Evet, etki başlamadan izliyorsunuz. Sonrasında daha bu etkiler görülmedi diyorsunuz ama öncelikle o hafta yaşanmaya başlansın, bir şekilde o etkiler görülsün hayatınızda. Bunları lütfen sabırla bekleyiniz. Evet. Sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar. 1-7 Eylül haftası hayatınızdaki enerjiler, konular, gündemler neler olacak? 1-7 Eylül haftası size neler yaşatacak? Evet, özelden bakımlar için yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Evet, sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar. 1-7 Eylül haftası bakalım hayatınızdaki etkiler ne şekilde olacak? Şimdi pazartesi günü hayatınıza detayları da açalım bakalım. Öyle size iyice anlatayım. Bir mucize geliyor açıkçası. 1,5 aylık mucizevi bir döngünün içine giriyor olacaksınız.
Pazartesi günü gündeminiz. Ekip çalışmaları, grup çalışmaları, öğrenciyseniz içinde bulunduğunuz grubun çalışmaları, bir şekilde hayatınızda özellikle Şubat-Mart dönemine ait vurgular var. Şubat ve Mart ayından beri hayatınızda süregelen ikili ilişkilerinizde herhangi bir istikrar sağlayamadıysanız özellikle bu ay tutulması hayatınızda aşk konularını gündeme getirecek ve beraberlikleri, kalbin boşsa ve kimse yoksa hayatında iki gün içerisinde, iki gün sonrasında bir şekilde yeni bir aşk karşına çıkacak. Bu aşk sana bağlı bulunduğun bir sosyal topluluktan, bağlı bulunduğun bir gruptan, çalıştığın ekipten, bir şekilde yeni bir sosyal gruptan, hayatında dahil olduğun herhangi bir topluluk varsa oradan hayatına akıp gelebilir görünüyor. Gelen partnerle artık sen gerçekten ben sen olgusundan çıkıp biz olgusuna geliyorsun. İşte biz gibi hareket etmek senin hayatında tam 1,5 aylık mucizevi döngüyü başlatıyor olacak. Varsa bir ilişkiniz, süregelen bir beraberliğiniz, burada aşkın tekrar canlanması, harekete geçmesi ve partnerler arasında verilen vaatlerle ilgili konular gündeme geliyor. Ki sen eğer Şubat ve Mart aralığında bir kişiyle ilişki, beraberlik içerisindeysen ve bir ara kopmalar meydana geldiyse, bir vaatlerin, sözlerin varsa şimdi onların tam tutulma zamanı geliyor. Pazartesi aktif oluyor. Beraberliğin varsa o süreçten beri partnerine verdiğin bir sözü tutmadıysan şimdi tutmanın da tam da zamanı, bir tamamlanma içerisine girilecek. Söz, nişan konuları hayatlarınıza akıp gelebilir bekarların ya da yeni ilişkiye başlayanların ki hayatınızda pazartesi ana gündem aşk ilişkileri. Bazılarınız yeni bir ekip içerisine girebilir, yeni bir işe girebilir, yeni bir gruba üye olabilir. Ayrıca çalışma hayatı içerisinde bulunduğunuz gruptan da hayatınıza bir mucize gelebilir, başarılar sergileyeceksiniz. Salı günü gündeminiz, hayat size aslında yine şans sunmaya devam ediyor. Bir şans ve kısmet kapınızı çalıyor olacak. Hizmet sektöründe halledilmesi gereken bir işiniz varsa burada bununla ilgili bir onayın tarafınıza geldiğinin haberini alabilirsiniz. Hizmet sektöründe çalışan bir kişinin de sizin bir işinizi kolaylaştırmanızı söz konusu. Bu arada yine toprak grubu olan sizin gibi boğa, başak, oğlak temaları barındıran Bir kişiyle bir gönül alışverişi içerisinde olmanız söz konusu olabilir. Duygu alışverişi. Bir de bazı oğlakların ticari girişimlerle ilgili başlangıçları yer alabilir hayatlarında. Bununla ilgili de şanslı başlangıcın salı günü olduğunu söyleyebilirim hayatınızda. Bolluk döneminin fazlasıyla enerjilerinin yansıdığı bir gün olacak salı günü. Bir işinizin halledilmesini istiyorsanız herhangi bir yerde bilin ki burada şans sizden yana olacak ya da beklediğiniz bir onay varsa bu onay da gelecek. Bir de ya siz bir kişiye teklifte bulunursunuz ya da bir kişi sizin gönlünüze talip olmaya çalışır. Burada da bununla ilgili daha böyle sanki ilişki bir şeye hizmet edecek. Hayatın kolaylaşmasına, bir sürecin geçiş aşamasına da hizmet edebilir. Şanslı ve kısmetli bir gün salı günü. Çarşamba günü gündeminiz önünüzdeki 2,5 aylık döngüyü başlatan projeler ve planları kapsıyor olacak. Şu an elinizde bulundurduğunuz kariyeriniz, değer verdiğiniz kimliğiniz, benliğiniz ve duygularınız üzerinden siz kendinizle ilgili şu an bulunduğunuz konumu kaybetmemek açısından 2,5 aylık bir plan program içerisine gireceğiniz görünüyor açıkçası. Daha fazla üzülmek ve kırılmak ve incinmek istemeyip artık planlı hareket etmek isteyeceksiniz. Çarşamba günü hayatınızın başlangıcını özellikle ilk 6 aylık süreçte hayatınıza yansıyacak bir başlangıcı yapacaksınız. Partnerlik ilişkilerinde güvenli bir ilişkiye başlamak, güvenilir kişiyle hayatına, yoluna devam etmekle ilgili bir karar alacak sevgili oğlaklar. Aslında bu süreç uzun bir ilişkiyi kapsıyor olacak hayatınızda ve süreç ne kadar zorlu olsa da ya da uzun olsa da siz artık bu kararı verip bir kişiyle güvenli bir ilişkiye başlamayı tercih edeceksiniz ve tevekkül gibi görünüyor ki evet bu işte bir kader var, bu yolda ilerlenmem isteniyor gibi de duygu düşünceleri içerisinde yer alacaksınız. Güven unsuru çok önemli olacak sizin açınızdan. Özellikle partnerlik ilişkilerinde ve yaptığınız ticari girişimlerde ya da çalıştığınız iş yerinizde dahi olmak üzere bir güvenme durumu gündeme gelecek görünüyor. Hayatınızın bundan sonraki bir senelik aşamasını Perşembe günü başlatıyor olacaksınız. Ama ilk 6 ay özellikle güvendiğiniz insanlarla işbirliği içerisinde olmak, özel hayatınızda da hayatınıza aldığınız kişiyle her şeyi arkada bırakıp da yola devam edebileceğiniz uzun ilişkilerin başlayabileceğini söyleyebilirim. Cuma günü gündeminiz özellikle otoritelerle ilgili konularda duyguların yükselmesine izin vermeyiniz, duygularınızla hareket etmeyiniz, daha mantıklı, radikal kararlar alacağınız durumlar sergileyiniz. Evet, siz mantık insanısınız. Özellikle cuma günü otoritelerle halledilmesi gereken bir işinizde büyük coşku ve hevesin de sizinle birlikte olacağını söyleyebilirim. Yine bazı oğlakların kendi hayatları adına ya yüksek mertebede bir yere gelmeniz söz konusu olacak ya da ticari bir girişimle ilgili kendi işini başlatmayla ilgili bazı durumlar gündemlere gelecek. Burada gerçekten de hani havalar 1500 diyebilirim ya, böyle havanıza hava katacak durumlar söz konusu olacak ama kendi hayatınızda radikal bir karar alıp da başlamayla ilgili durumlar söz konusu. Biraz da Cuma günü koç enerjileri hayatınıza dahil olabilir. Yani cesur, atılımcı, gözü kara, radikal kararlar alan, başlamaktan çekinmeyen enerjiler içerisinde olacaksınız. Daha çok duygusal konularla da ilgili bu başlangıçlar olacak görünüyor hayatınızda. Cumartesiye geldik. Şimdi cumartesi günü sevgili oğlak, yükselen oğlak, ay burcu oğlaklar, bugünün geleceğini biliyordun. Bir karar vermen gerektiğini de biliyordun. Açıkçası hayatında bazı konulardan sınandığın durumlar oldu. Cumartesi günü yine hayatının bir sınavı olacağı görünüyor. Bu sınav senin için kolay. Yani sanki soruları eve götürmüşsün de olduğun yerden çözüyormuşsun kadar kolay. Çünkü siz bu aşamadan daha önce geçtiniz hayatınızda. Burada saklı gizli işlere, saklı gizli ilişkilere, arkanızdan döndürülen dedikodulara karşı dikkatli olmalısınız. Bir karar vereceksiniz. Bu verdiğiniz kararla hayatınızda özellikle bazılarınızın kendi hayatıyla ilgili bazı şeyleri saklamaya artık yönleneceğini görüyorum ki siz de bazı kişilere ya da etrafınıza çok da karda yürüyüp izinizi belli etmeyeceksiniz. Cumartesi günü özellikle bazı başvurular, sınav döngüsü içinde olabilirsiniz. Burada gizli niyetli insanlara karşı dikkat edin. Daha önceden bu tarz tecrübeler olmuş olan kişiler bunu anlayacaklardır ne demek istediğime. Kendinize odaklanıp, yani aynı döngüyü aynı yerden yaşamak gibi diyebiliriz. Bir sistem olacak hayatınızda cumartesi günü tezahür edecek. Burada gizli saklı şeylere lütfen çekilmemeye gayret gösteriniz. Pazar günü geldik. Pazar günü önemli bir detay gündemde olacak. Bu detay sizin bazı konulardaki takıntılarınız olabilir. Kafaya taktığınız konular. Bunlar sizi zorluyor açıkçası görünüyor. Neden bazı şeyler daha ileriye gitmiyor, daha ilerlemiyor?
Bu daha çok böyle başak temalarını ilgilendiren, yani daha çok detayın dibine dalmakla alakalı olacak pazar günü etkiler. Kendi içsel benliğinizde ve ruhunuzda bir şeyin değiştiğini ve dönüştüğünü fark ediyor olacaksınız pazar günü. Değişime lütfen direnmeyiniz. Değişmesi gereken değişsin. Son 3 ayda beklentiler, bazı konularla ilgili cevap bulmamış, ihanete uğramış, aldatılmış, kalbiniz kırılmış, üzülmüş olabilirsiniz. Bakın geçen hafta da size bunu söylemiştim. Kalp kırıklığı ile ilgili yine aynı yerden biri ihanete size gelebilir. Buna dikkat edin diye. Yine bu hafta diyorum ki aynı durum olmasın. Bir konuda beklentinin karşı taraftan belki de sağlanmaması ile ilgili bir durum olacak görünüyor. Birisi sizi kendi hayatında tam sınırlı yerde tutabilir. Siz daha ileri gitmek isteyebilirsiniz. Hayatın içine girmek isteyebilirsiniz. Sınırlı yerde tutabilir. Bazı inatçı olan tutumlar sergileme durumu var ısrarlı şekilde. Artık döngü değişmeli. Gerçekten hayatınızda bir sayfa kapanmalı, yeni bir sayfa açılmalı görünüyor sizin açınızdan. Netlik olmalı bazı durumlarda. Bu da sevgili oğlaklara şunu söyleyeyim ki artık siz de bir hayır demeyi biliniz hayatınızda. Çizgiler çekmeyi biliniz bazı kişilere. Son 3 ayda kalbinizi kırmak üzere gelenler tekrar size bir ziyarette bulunabilirler özel hayatınızda. İşte onlara da kusura bakma, daha önce benimle herhangi bir arkadaşlık olur, sosyal ilişki olur, aşk ilişkisi olur yaşadıysanız bile buralardan gene bir kırılma yaşayabilirsiniz. Bunun da sebebi sizin o kişilere sınır çizme işinizle alakalı bir durum olabilir. Lütfen ve lütfen artık siz de sınırlarınızı belirleyiniz. Kendi hayatınızda, özel dünyanızla alakalı bir detay var ki bu detayda açıkçası diyor ki sevgili oğlaklara, bilgi senin aslında yolunu açan kaynak. Bazı konularda neyi bilip neyi bilmediğinizle alakalı ve sınırlı bilgilere sahip olduğunuzu fark edebilirsiniz pazar günü. Bu yüzden de bu konuların üzerine şimdiden eğilirseniz çok daha iyi olacaktır. Evet, birkaç haftadır sizin hayatınızda anne eli değmiş enerjileri var. Yani rahat, konfor, bolluk, şans, eril dişil enerjilerinin dönemsel dengelenmesi. Yine bu hafta hayatınızda özellikle anneden kaynaklanan bir rahatlığı yaşamak. Annenin zenginliği, bolluğu, rahatı, size sağladığı konfor hayatını düşünürsek iyi davranışları gibi hayatın size o anlamda iyi davranacağı bir hafta olabilir. Bir işiniz kolaylıklarla çözülebilir. Bir de bazı oğlakların kendi hayatlarında Koruyucu melekler geziyor etrafında. Aslında korunuyorsunuz siz. O da işte anne duasıyla, niyetiyle, dilekleriyle de olabilir bir şekilde. Partnerinizi el üstünde tutmak, partner tarafından el üstünde tutulmak gibi olgular da hayatınıza akıp gelecek. Hayat size sanki bir şey hediye edecek ve orada size diyecek ki rahatına bak. Hani rahatını kaçıracak hiçbir durum içerisine girme. Sen bu konforu bir yaşa, bir keyfine bak. Zenginlik seninle, rahatlık seninle, şifa seninle, sevgi, aşk, huzur seninle birlikte olacak. Bir konfor alanı oluşacak hayatında diyor. Bazı oğlakların, bakın geçen hafta da gene söyledim. Belki bir arkadaşınızın, tanıdığınızın gebelik haberini alabilirsiniz. Eğer ki güvenli ilişkiler içerisinde bulunmazsanız ani gebeliklerin oluşma durumu da hayatınıza gelebilir. Evet, ne ala çocuk isteyenleriniz varsa içinizde de bu hafta çocuk için elverişli bir dönemde olabilir hayatınızda. Bu yüzden ikili ilişkilerinizde bazılarınızın çocuk isteyip istemediğine dikkat etmesi gerekiyor. Bazılarınızsa ben çocuk istemiyorum, konforlu alanımda yaşamak istiyorum, hayattan da memnunum, bu düzende böyle devam etsin dediği durumlar gerçekleşecek hayatınızda. Soru cevaba geçelim bakalım. Eylül'ün ilk haftası size başka neler getirecek görelim. Evet, sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar, 1-7 Eylül haftası başka hangi enerjiler etrafınızda geziyor olacak ve başka neler yaşıyor olacaksınız? Evet, şimdi gerçekten bir manipülasyon enerjisine uğrayabilir. Siz de karşı tarafı manipüle etme eylemlerine girebilirsiniz. Kendinizde böyle her şeyi yapabilir, gücü hissedebilirsiniz. Açıkçası birilerini bayağı bir etkileme yoluna gidebilirsiniz. Fakat unutmayın ki manipüle ederken manipülasyona uğramak da söz konusu olabilir hayatınızda. Bu anlamda birilerini etkilemeye çalışırken o kişinin sizi etkileme durumunu da göz ardı etmeyiniz. Bir manipülasyonda olma, algıda seçiciliğe lütfen dikkat. Manipülasyonda olma durumu olabilir. Hani bir şeyleri doğru mu anlıyorsunuz, doğru mu algılıyorsunuz? Biraz böyle birilerinden fazla mı etkileniyorsunuz? Olayın durumu nedir? Bunun da farkında olun. Çünkü sizi etkileyecek bazı manipülasyonlarla da karşılaşmanız söz konusu görünüyor. Başka hangi enerjiler var sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklara Eylül'ün ilk haftasında?
Bakalım başka neler var hayatınızda. Evet. Kariyerde yükselişin, artık parlamanın gerçekleştiği bir döngüye giriyorsun. Bu hafta hayatında özellikle ayın 17'sini gösteren bir aşama var. Ayın 17'si civarında 8 ve 17 diyeyim ben. Ayın 8'i ve 17'sini gösteriyor Eylül ayının. Bu haftadan itibaren kendi hayatınızla ilgili kariyerde yükselişe, yaptığınız işte insanlar tarafından keşfedilmeye, gerçekten hayatınızda parlama dönemine girdiğiniz bir hafta olacak sizin açınızdan. Bir konudaki yeteneğiniz ve ışığınız da fark edilebilir bu hafta. Başka hangi enerjiler var? Sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklara. Kova burcu temaları da var hayatınızda. Kova burcu birinden de belki de bu anlamda bir destek görülme durumu da oluşabilir. Evet. 2 aylık döngü. Neredeyse tüm burçlara bu göründü bu hafta. 2 aylık bir döngü başlıyor. Bu 2 aylık döngüde yeni bir işe, yeni bir kariyere, yeni bir oluşa, yeni bir başarıya doğru adım atacağınız, planlı hareket edeceğiniz 2 aylık bir döngüye başlıyorsunuz. Bu 2 ay içerisinde hayatınızda yeni bir başlangıç olacak kesinlikle görülüyor ve siz sanırım bunu bu hafta başlatıyor olacaksınız hayatınızda. Cesur olacağınız, korkmayacağınız, içinizdeki hevesi söndürmeyeceğiniz, gerçekten de bu işten de sonuç alabilirim diyerek de adım atacağınız bir 2 aylık döngüye giriyorsunuz. Başka hangi enerjiler var? Sevgili oğlaklara 1-7 Eylül haftasında. Evet. Diyor ki aslında ay tutulmasına tabii ki yaklaştığımız haftada bazı seçimler yapıyorum hayatımda ve yaptığım seçimlerden de kimse beni lütfen ve lütfen yargılamasın. Bugün zaten gelecekti ve ben bir yol seçmem gerekecekti. Ben de bu yolumu seçiyorum. Özellikle de bu bazı kişilerle yolumu ayırmak olsa dahi lütfen yargılamasın kimse beni. Duygularımla hareket etmek de istiyorum ve duygusal olarak bir seçim yapacağınız görünüyor bu hafta. Başka hangi enerjiler var bakalım hayatınızda? 1-7 Eylül haftasında sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlakların. Evet.
Bu hafta bir gün kendinize ayırabilir. Belki de bir kısa mola verebilir, tatile gidebilir, merak ettiğiniz bir yere gidebilir, kendiniz için eğlenceli bir aktivite içerisine girebilir, keyif aldığınız kişilerle bir yere gidip eğlenebilir, yiyip içebilir. Belki de hoş sohbetler edebilirsiniz. Evet, bu sizin için kısa dinlenme bir mola olacak görünüyor. Fakat döndüğünüzde sorumluluklar bu kısa moladan üzerinizde olacak. Lütfen bunu unutmayın. Ona göre hareket edin. Siz zaten sorumluluklarınızı unutmazsınız da hayat size güzel bir eğlenceli gün vaat ediyor bu hafta. Peki haftanın mesajı, alman gereken mesaj nedir? Eylül'ün ilk haftasında sevgili Oğlak, kaderin değişiyor. Ama sen kaderine şekil veriyorsun. Her zaman derim ya, kader değişir, şans yaratılır. Sen bu hafta kendi hayatınla ilgili olarak önündeki 10 yıllık döngüyü yaratıyor olacaksın. Verdiğin bir kararla birlikte geçmiş olduğun 10 yılı gözünde canlandırırsan neler oldu, neler bitti. Şimdi önündeki 10 yıllık döngü başlayacak. Ama bunu sen örüyor ve sen yönlendiriyor olacaksın. Artık hayatına şekil verdiğin, ipleri eline aldığın ve kaderine yön verdiğin bir hafta olacak senin açından. Şimdi burada haftanın tavsiyesi, geçmişteki yaşadığınız olayları şöyle bir düşünün. Çünkü şu anda tam da kaderinizi şekil verme aşamasındasınız. Bu sizin kararlarınızla bağlantılı olacak ve tekrardan kendi kaderinizi aslında yeni bir formata doğru taşıyor olacaksınız. Nasıl hareket ederseniz ve neye karar verirseniz bundan sonraki 10 yılınızda hayatınızda o şekillenme üzerinden yürüyeceksiniz ki geçmiş 10 yılı düşünerek hareket ederseniz kendinizle ilgili nerelerde neler yaşandı ve ben artık ne şekilde neyi yaşayabilirim diye plan yaparsanız yeni döngünüzü yaratabilir duruma geleceksiniz. Çünkü artık kaderinizin başka bir aşamasına kendi ellerinizle şekil vereceğiniz gün gelmiş bulunuyor sizin açınızdan. Her zaman söylüyorum biliyorsunuz. Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun, enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle ve kendinizle daha güzel, daha kaliteli zamanlar geçirmek için kanalımdaki videoları güneş, yükselen ve ay burcunuza göre haftada 2 defa izlemeyi sakın ihmal etmeyiniz. Unutma, kader değişir. Şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes de size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle Namaste.